Bir tane aldatma hikayesi anlatsana.
Ailece görüşüyoruz artık, ilişki evliliğe doğru gidiyor.
Şu anda mı o dönem mi anlatıyorsun?
O dönemde dedim ki akşam kulübe çıkacağız, izin vermeyecek biliyorum. Bir arkadaşım da geldi, erkek arkadaşım ama normal. Gidemem dedi yani sen gelmezsen.
Çünkü damsız alınmıyor.
Evet. Ben de dedim ki tamam, bir şekilde ayarlayacağım. Eve çağırdım. Annemle onlar kahve içiyorlar. Ben de yatak odasına geçtim işte ağlayan bir sesle. Babaannem öldü dedim. Nasıl yani dedi. Babaannem öldü dedim. Sakın bizimkileri arama. Herkes perperişan, yoldayız şimdi, yola çıkıyoruz falan dedim. Hala patlamadım ama şu an patladım.
Çocukla aynı çocukla.
Hayır, ben aldattım.
Bir de sen kendini aldatmışsın. Babaannenin öldü.
Mantıklı bir şey geldi değil mi orada? Sen kendini aldatmışsın babaannem öldü diyerek. Ama çocuğa babaanne öldüm diyerek izini koparıyor.
Evet.
Babaannesi çok umurunda değil diye.
Ama ben babaannemi hiç tanımadım.
Aldatma yok ki yani.
Demek ki öyle bir şey olmuş ki.
Bir an önce aksiyona gel demek istiyor. Bir, bir hayal kırıklığı oldu. Nasıl ya, sevişmedin mi sen başkasıyla?
Tancan o gün de
Saplara bak, boynun kırılacak hayvan.